Peki 8 milyon civarı mülteci olmasaydı, 3,5 milyon civarı şu anda işsiz, istihdam bekleyen vatandaşlarda bu oran kaça düşerdi?
Yani
500 lira, 500 bin lira düşer miydi?
bu 500 bin lira düşmezdi Rıdvan Bey. Bu
Niye? Bütün tarımda, sanayide, hayvancılıkta hep yabancılar var.
ancak yarıya düşerdi. Yarıya düşerdi. Rıdvan Bey, şu anda Türkiye'de insanlarımızın algısı biraz değişmiş vaziyette.
Öyle mi?
İzmir'le ilgili bir anketi, ya bir çalışmayı, araştırmayı size veriyorum.
Tamam.
İzmir'de ekilebilir araziler, İzmir'i düşünün.
Hı hı, hı.
Ekilebilir arazilerin %40'ı boş.
Boş.
%40'ı boş.
Evet.
Türkiye'de şu kadar tarım. Ya biz %80, buğdayı bile %80'ini karşılayabiliyoruz.
Çalışmıyorlar diyorsun ha?
%20'sini ithal ediyoruz. Buğday bile.
Evet, evet, evet.
Buğdayın ne şartlarda üretildiğini siz bilirsiniz. Ekin dikin, bekleyin Mayıs ayında, Haziran ayında hasadı.
Aynen. Aynen. Yağmur bekleyin, yağmur duasına çıkın veya sulayın.
Mayıs, Haziran ayında hasadınızı yapın.
Evet.
Yani niye ithal ediyoruz biz? Buğdayı niye ithal ediyoruz? Samanı niye ithal ediyoruz? Ekin işte %40 ekilebilir alan. İzmir bölgesi Türkiye'nin en verimli arazilerine sahip.